Buradaki yolu benim arkadaşım. Alparslan'ım.
Gazanfer, Umman Zafer,
Bir ömür boyu beklemeye and içmiş anaları.
Kaya çapanda yadına şirin düşer Ferhat Kaya çapanda.
Türklerin bu topraklara imza attığı ay. Bu topraklarda kalmak için ilelebet imza attığı ay. Yine bir Ağustos günü, on altı Ağustos bin altmış dört, Sultan Alparslan Han'ın Anadolu'daki ilk imzasını attığı yer. Büyük Selçuklu Devletimizin Anadolu'ya mühür vurduğu yer. Anadolu'yu Türk yurdu yapan Malazgirt Zaferi'nin öncesindeki zaferimiz. İlk zaferimiz. Sultan Alparslan Han'ı, kahraman ecdadımızı, bu devlet, bu millet için şehadet şerbeti içen tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Gazilerimize hayırlı ömürlü ömürler diliyorum. Değerli arkadaşlar, değerli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri. Evet, özel bir gündeyiz. Türk'ün imzasını Anadolu'ya attığı yerdeyiz. Anadolu'nun Türk'e, Türk'ün Anadolu'ya kavuştuğu yerdeyiz. Ne mutlu bize ki bu milletin bir evladıyız. Ne mutlu bize ki bu topraklara sahibiz. Tüm atalarımızdan, tüm ecdadımızdan Allah razı olsun. Allah Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Ecdadımız büyük bir özveri ve eşsiz bir inançla karşısına çıkan engelleri birer birer aşmak durumunda kalmıştır. Anadolu'nun Fethiyle birlikte vatan haline gelmesini yalnızca cenk meydanlarında kazanılmış zaferlerle izah etmek doğru ve isabetli bir yaklaşım olmaz. Adaleti, hakkaniyeti ve insaniyeti esas alan bir yönetim kudretine eşlik eden, birlikte kardeşçe yaşama konusundaki irade ve gidilecek başka bir yer olmadığına yönelik tam bir mutabakat bize Anadolu'yu vatan yapmıştır.
Yine Anadolu'da iki fetih camisi bulunmaktadır. Gerçek manada fetih camisi bahsediyoruz. Birisi yine Ani'de Sultan Alparslan'ın fethiyle dönüştürülen camimiz. Diğeri de İstanbul'daki Ayasofya Camii. Hep diyoruz ya, Ani demek Anadolu demektir. Aslında Ani demek aynı zamanda İstanbul'da demektir. Ani tabi bir taraftan da Malazgirt Zaferi'nin anahtarı konumunda olan bir zafer.